Gün içinde ne yapacağım diye kayboluyor musun? İşte sana Eisenhower. Gerçi bunu Almanlar diyor. Eisenhower, bunu da İngilizler söylüyor. Biz de ne diyoruz? Eisenhower matrisi. Nasıl oluyor? Şöyle. 4 aşaması var. İşleri 4 gruba ayırıyorsun. 1. Acil ve önemli. 2. Önemli ama acil değil. 3. Acil ama önemsiz. 4. Ne acil ne önemli. Örneğin bugün eşinin doktor randevusu var. Bu hem acil hem de önemli. Yani 1. Öte yandan kariyer hedeflerin için Almanca kursu alıyorsun online bir şekilde. Bu da önemli ama acil değil. Diğer yandan telefondaki sosyal medya bildirimlerin ve yapacakların sosyal medyada. Genelde bildirimleri kontrol etmek acil ama önemsiz ya da ne önemli ne de acil kategorisinde. İlk önce önemli ve acil olan işine odaklan. Yani eşini doktora götür. Sonra önemli ama acil değil olan işine odaklanıyorsun. Geri kalanına da ya hayır de ya da delege et. Böylece günün kontrolü sende olur ve stresten uzak kalırsın. Peki sen hangi kategoride kayboluyorsun? Yorumlara yaz.